Devran Onur kanalından herkese
Ne? Merhaba.
Merhaba.
ne yapacağız?
Basketbol.
Top atmaca oyunu oynuyoruz bugün.
Basketbol diyeceğim ben buna.
Arkadaşlar
Basketbol değil ya, top atmaca oyunu.
Hadi basket.
şöyle gösterelim.
Şu ortada delik olsaydı ben atardım.
Şimdi şu gördüğünüz arkadaşlar kutucuklar var, görüyor musunuz? Benim elimde de şu kadar para var. Yani üstümde olan para bu. Yani ödül bu.
Hepsi benim.
Ama sizden istediğim bir şey var. Durum ne biliyor musunuz? Şöyle bir şey var. Dört defa atacaksınız.
Dört defa.
Evet, dört defa atarsanız bu paracıklar sizin.
Ben atacağım.
Onur.
Evet ben
Onur,
Ben
atmalıyım.
yapabilir misin?
atacağım. Ben atmalıyım.
Evet Devran benim. Ya ben diyorum işte ben atacağım.
Hayır, gören ben.
Sıralamayı şöyle yapalım. Taş, kağıt, makas yapacağız.
Dört defa atarım.
Sıralamayı.
Nasıl yapacağız?
Taş, kağıt, makas yapacağız.
Önce anneyle ben.
Tamam.
Tam taş, kağıt, makas.
Kaç tur?
Üçünüz yapacaksınız.
Dört tur olacak çünkü dört kere yaptığımız için dört tur olacak.
Tamam. Onur atma, gel yanıma. Bırak topunu şimdi, taş kağıt makas yapacağız.
Şimdi şöyle yapalım. Taş, kağıt, makas yapalım. Birinci, ikinci kim öyle karar verelim.
Hadi masaya, tamam mı?
Bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kestim.
Kes.
Kesin.
Tamam, anneyle Devran.
Devran gel. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Berabere.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Haha, ben kazandım.
Anne kazandı. Anne birinci, Devran
Yani ya.
Hayır, hayır.
ikinci, Onur üçüncü.
Ama
Tamam.
Parayı alayım ben burada.
Hayır, ikinci olabilirsin. Sorun değil.
İkinci paracıklar burada. Gördünüz.
dur benim para.
Bu kutuları tutturan olursa
Herkes elliyor.
Para kazanacağım.
iki yüz seksen lira parayı kazanır.
O parayı ben kazanmalıyım.
Hayır. Evet ben.
O para, evet.
Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Ben ben ben.
Hiç zaman kaybetmeyelim. Oyunumuza başlayalım.
Tamam.
Anneyle başlayalım.
Tamam. Dört kere atan parayı kazanıyor.
At bakalım. dört kere atan iki yüz seksen lira parayı alır.
Bana bak.
Bir.
Oo, bir. Sıra sende.
Ben de mi?
Evet. Bir bir.
Bir. Hadi Onur. Olsun. Devam.
Hayır.
Bende sıra. Bende sıra.
Şöyle yapalım. Topları da alayım aynı zamanda.
Evet, topları sen alman lazım o zaman Onur.
Bir bir. Onur.
Bir bir.
Ben seni tutuyorum Onur. Al.
Aa, atamadım. Devran sende. Atamadı. Onur, hadi Onur.
Olmadı. Bir bir.
Aa, herkes bir oldu şu anda.
Hepiniz bir bir.
Hepimiz bir olduk. Bende sıra değil mi?
Her topumu verin.
Evet.
Vermiyorum.
İki bir.
<laughs> Parayı ne? <laughs> Sana gelecek ben.
Evet evet. Hadi at Onur. Sende sıra.
Kutudan alayım ben. Kutudan alayım. Oo, Onur öne geçti. Dur.
İki iki bir.
Onur öne geçti. Bir sakin bekleyin.
Dur bekle bekle Devran.
Bekleyin.
Hayır, öne geçmedi,
Kutulu.
Uzak
eşit.
iki bir oldu.
iki. Sen mi yoksa ben mi yoksa?
Tamam, iki iki bir.
Dört kez yapan dedim ya.
Tamam.
Ben bunu beş yaptım. Bu kadar beklemiyordum.
Beş mi?
beş yaptım.
Tamam.
Altı yap altı.
Şu topu da alalım böyle.
altı mı? Ee, beş yeter ya, abartmayalım.
Tamam, beş yeter bence, beş. Şimdi sıra bir saniye. Bende mi sıra? Devran'da sıra. Devran'da sıra.
Devran. Bekle, Devran'da sıra. Olmadı.
Ama oluyordu sayılsa.
Oy, bende sıra. Olsun olsun.
Bir daha söyle. Uy mi?
Oluyordu sayılsa.
Ah, ben mi?
Uy dedim. Evet.
Dur şu köşeye atacağım. Oo,
Olmadı.
Al.
Onur.
kaçtı kaçtı kaçtı.
Onur hadi. Onur.
Aa, hadi Devran hadi.
Olmadı. O da olmadı.
Devran ikiyi yapamadın, bende sıra.
Olmadı.
Oley! Üç. Üç
üç oldu.
Sıra bende mi?
oldu benim.
Onur'un topu nasıl gitti öyle?
Onur nereye gitti?
Zikzak çizdi.
Sıra.
Evet iki.
Şimdi kaç kaç oldu?
İki.
İki, iki, üç.
Sen üçsün. Pınar ablanız üç.
Evet ikisi de iki.
Devran iki.
Onur da iki.
Onur.
İki.
Onur da mı iki?
Onur da iki.
Hayır ben sıfırdım.
Tamam.
Hayır ikiydin. At bakalım Onur.
iki. Şimdi Onur sıra sende. Şu kutuyu boşaltayım. Bekle bir.
Tamam.
Bekle. Şuraya vereyim. Bu topu da alın. Şu topu da alın. Başka?
O, o küçükler benim küçükler.
Al bakalım. Hazırız.
En sevdiğim.
İyi misin? Kaza oldu.
Kafanı vurdu. Kafasını vurdu. Ne oldu?
Kaza nereye vurdu?
Gel bakayım ne var kötü gel. Gel bak.
Küçük bir kaza geçirdikten sonra.
Arkadaşlar videomuzu izleyin.
<laughs>
Atayım mı sıra bende?
Onur iyi arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam.
Tamam gel. Onur da sıra.
Olmadı.
Onur da sıra. Hadi bakalım Onur.
Onur, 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 o Oo.
üç, iki, iki de devam ediyoruz. Oo sıra tam Devran'da.
Bence Onur ortaya gelsin.
Gelecek mi ortaya?
üç üç.
Ay üç oldum, üç oldum.
Tamam şu son hakkımı da atayım sonra Onur ortaya gelsin.
üç üç.
Aa atamadım.
Ben üç oldum.
Evet sen üç oldun.
Onur'la yer değiştirelim biz şöyle.
Anne de şu otur.
Sen kenara git bakalım. Heh, tamam.
Hazır mısınız? Onur, Onur sıra sende.
Kimde sıra şimdi?
Onur şu an bir.
Onur sende sıra.
Onur.
Oo! Devam hadi Devran. Olmadı. Ben de sıra ama ben de sıra bir saniye. Atacak mıyım sence?
Atılmıyor.
Dört yapabilir miyim?
Hayır.
Sence?
Bence yapma.
Niye?
<laughs> Çocuklara da fırsat ver.
Olmadı.
Wow.
Tersime geliyor ama ortadan olurum.
Bir şey göstereceğim. Onur'a bak.
Hadi o.
Oo bak bir şey, o top var ya.
Oo. İşte senin hatan, sen onu alman lazımdı.
O benim hatam. Onur sen ikisin. O benim hatam. Çünkü bu buraya girmişti.
Onur zaten ikiydi.
İki miydi?
Evet.
Onur iki miydin sen?
Evet.
Üç oldu.
Onur üç oldu. Şöyle yapalım. Birkaç top vereyim size.
Atıyorum.
Bekle bir şey söyleyeceğim. Bir şey, hatırlatma yapacağım.
Bana da.
Hatırlatma yapacağım. Bekle.
Atıyorum.
Bekle hatırlatma yapacağım. Şimdi üçünüz de üçsünüz. Paracıklar da burada. beş yapan bu paraları
Paracıklar benim olacak.
Hayır, ilk önce ben.
alacak.
Ben.
Hayır, ilk önce ben yaptım.
Şimdi Onur sen atmıştın.
Sıra bendeydi ama. Bana gelmişti ama.
üç olmuştun.
Sonra ben.
Onur'dan sonra kim biliyor musun? Anne.
Hayır, ondan sonra ben değil.
Tamam şimdi şöyle yapalım. Yer değiştirdik ya. Devran, Onur, ben devam edelim şöyle.
Tamam.
Hayır, şimdi.
Hadi Devran başla bakalım. Hadi Onur. Bekle Devran sıranı.
Onur, Onur, Onur. Onur öne geçti.
Dört mü oldu?
Onur öne geçti.
Gel gel gitme o tarafa.
Onur öne geçti.
Gel baba verecek topları.
Onur dört oldu.
Sen o tarafa gitme. Şimdi sıra bende.
Para değil. Para değil.
Onur dört oldu.
Aa!
Anne kazanamadı.
Hayır, ben beş aldım.
Dört oldu. Hadi Devran sende sıra.
Yapamayacak diyor.
Oo! Hadi sende sıra.
Sıra Onur'da. Eğer atarsa Onur ödülü kazanır.
Hadi. Hadi. Aa, bende sıra. Bir saniye top alıyorum.
Wow!
Top alıyorum. Dur yeşil atacağım.
Anne sakın kazanma.
Şu çekil şuradan bakayım.
Anneden dört gelecek mi?
Ya hep kaçıyor kenardan.
Vay, gelmedi. Devran'dan dört gelecek mi? Devran dört oldu.
Geldi.
<laughs> Devran da dört oldu.
Ya al bakalım Onur, sen de sıra.
Onur bana bak, bir bak Onur, atma atma.
Bakalım beş yapacak mı?
Eğer kazanırsan, bak şimdi nerede burada biliyor musun? Bak eğer kazanırsan, eğer atarsan
Onlar benim olmalı.
Hayır.
bu paracıklar senin. Tamam mı?
Onur benimle bölüşür müsün?
Hayır.
Atarsan para senin. Devran sen kaçsın?
Tamam hadi bakalım.
Ee, dört.
Dört.
Sen kaçsın?
Üç.
üç. Onur dört.
Dört.
Şimdi Devran'la Onur arasında gidiyor, tamam mı?
Hayır.
Hayır, uzaktan atacaksın.
Ama şimdi evet yeniden at bakalım.
Hem olmadı. Hayır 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 olmaz.
Çok yakından at.
Devran'a geçti.
Çok yakından at.
De- Sana geçti.
Ben de geçti. Sıra bende tamam.
Pınar, Pınar, Pınar.
Ya
Ya hayatım sen de.
Hadi sıra ben.
bu taraf uğursuz geldi bana.
Devran. De- Devran atarsa
Dört. Devran üç değil miydi?
Devran beş.
Hayır. Dört.
beş oldu. Devran beş oldu.
Hadi Onur sen de at. Sen de kazan para. Sen de at.
At. Sen de at bakalım.
Hayır öyle değil. Öyle değil. Hayır kaybedeni ben de kaybettim. Ben de kaybettim.
Tebrikler.
Hepsini mi aldı?
Ama iki yüz seksen.
Devran şu pembe parayı bana versene.
Benim. Hayır.
Hadi hadi.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Evet bir şampiyon, bir üzülen.
<laughs> Geçen pizza oyununda ya tamam Devran.
Tamam mı? Tamam hop yavaş sakin gel yanıma gel.
Devran tamam. Geçen pizza oyununda Devran tamam kazandın Devran.
Yanıma gelir misin?
Bir konuşayım bir geç.
Tamam gel yanıma.
İki yüz bir oldu.
Tamam.
Tamam gel yanıma. Gel.
Geçen pizza oyununda kendisi kazanmıştı.
Evet.
üç yüz lira para, para kazanmıştı.
Gel otur otur.
Devran tamam dedim. Bak geçen pizza oyunu oynadık ya.
Evet.
üç yüz lira kazanmıştı. O videolarımızda var.
Al bu senin olsun.
Büyük, orta, küçük pizzalar yarışması yaptık. üç yüz lira kazandı. Şimdiki kazandığı oyunu kabul etmiyor bak.
Evet evet etmiyor. O zaman da Devran üzülmüştü. Şimdi de Devran kazandı.
Ama hepsi benim çünkü
Evet şimdi Devran.
Ben ne zaman kazanacağım?
on, onlar üç yüz kazanmıştı, ben üç yüz kazandım. Hiçbir şey alamazdım valla.
Bak oyun bitti ya attım.
Çünkü onlar
Attın mı? Şimdi niye ağladı? Nasıl anlatacağız ona?
Ya kaybetmesini bilecek yani. Oyun bu, eğlencesine yapıyoruz.
altı olsaydı kaybetmezdim.
Kazanan da olur, kaybeden de.
İşte ben buna üzülüyorum ama. Yani yarış yapıyoruz.
Altı oldu.
Ödüllü. E kaybedince ağlıyor.
Ama üç yüz T L'ye alırken iyiydi.
Ya geçen iyiydi.
Evet.
Pizza yarışması yaptık ya. O zaman iyiydi. Tamam Devran tamam.
Devran'ın dansı. Tamam masada dans etmesek mi?
Tamam. Oğlum ne kadar sevindi. Geçen ee, ama o kazandığı parayla hatırlıyor musun bir şey oldu. Devran sen de gel.
Ne olmuş?
Ne oldu?
Geçen o kazandığı pizza, pizza parasıyla var ya forma almıştı.
Aa evet forma aldı. Hem kendine aldı hem Devran'a almıştı.
Sana forma almıştı. Evet. Devran sana bu iyilik yapma sırası sende.
Bence artık iyilik yapma sırası sende.
yirmi veririm.
yirmi mi?
yirmi mi verirsin? O sana forma aldı.
Bence o bozuk paraları ver.
kırk vereyim.
Hepsini ver. iki yüz sende kalsın. seksenini onuna ver.
Ama o zaman evet.
Aa, üç tane yirmi veririm.
Ama tamam dört tane ver ya. iki yüz para büyük.
Yok. Bunu vereceğim.
Kaç?
E bana yok mu bir şey?
Yok.
Ama geçen o Onur vermişti ona. Bakalım ne diyecek. Ben buradan gizliden çekeceğim, gitmeyeceğim. Yok yok.
Onun amacı bence şu an para değil, onun amacı kazanmak istiyordu o yüzden.
Kazanmak mıydı?
Evet. O yüzden sinirlendi.
Neyse onu sakinleştirelim biz. Biz şöyle yapalım. Veda edelim.
Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.